Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaptığımız bir önceki havuzun yanına küçük bir tane kulübe ekleyeceğiz arkadaşlar.
Gelin ikimiz ayrılıyor abi demiş. Pazar günü sağdan soldan gelen olursa haber varsa bulsunlar diye ayarladım dedi.
Şöyle arkadaşlar ekleyelim.
Tamam dedi. İnşaatçı neydi o? Kadir?
Şöyle ekleyelim arkadaşlar.
Ha?
Arkadaşlar burada benim eğer diğer yerlerden baktığımı düşünüyorsanız hayır, ben kendim yapıyorum bunları hep.
O demiş ki yarın yarın demiş. Pazar istemedi, siz gelin de aşağı gidelim demiş.
Şuraları arkadaşlar direkt koyun.
Gördü.
Şurası kapınız olsun.
Şeyden geldi. Biz de kapatalım burayı.
Çok böyle şey güzel oldu o kapı.
Ya sana ne? Sen niye geliyorsun sen ne?
Sen
Ya git kapat orayı.
İki kişi de olsa kapat gel.
Şöyle arkadaşlar.
Ya ben yine ben ne şey veli ne çağırayım.
Arkadaşlar şöyle koyalım.
Ha vereyim.
Hmm.
Bir tane de şöyle.
Hmm. Gidecek gelin.
Böyle arkadaşlar.
Yapayım. Yapayım. Yapayım buraya gelin.
Şöyle arkadaşlar. Şuraya da bir tane koyduk mu?
Dünkü yola gittim dedim. Ben buraya gidelim dedim.
Böyle arkadaşlar.
Gidin.
Şöyle şuraya koyun arkadaşlar.
Tamam ya.
Sonra alt temelini falan yapabiliriz arkadaşlar.
Onlar çağırın orada kalacak. Biz bunlarla gideriz.
Mantıklı olur azıcık daha alt temeli yapmak.
Yani beraber şey, burada olsa onu alırız, gideriz.
Şuraları kıralım arkadaşlar. Sonra buraları kıralım. Şöyle bloklarımızı koyalım. Böyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar sonra kapıyı böyle, ay kapı cam koyduk. Kapıyı böyle koyun arkadaşlar. Daha güzel durar. Sonra arkadaşlar
Ya da ben onlar işte yiyecek yapacak, pişirecek, kaçacak bir şey olursa telefon sana dedim.
şöyle kapatalım. Tatlış bir tane villa yapmayı düşünüyorum.
O akşam telefon sana dedi, tencere gelecek bir şey lazım mı diye soruyorum dedi.
Tek katlı kulübe, villa benzeri.
Yarın cumadan dedi, tencere size yalan dedi.
Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız en az otuz görüntülenme alması lazım.
Ne var? Orada ben kendimize
Arkadaşlar bu arada kanalımız güzel. Beğeniyorsanız beğendiğinizi gösterebilirsiniz.
Daha yeni pişirdik bunu.
Bize abone olabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle arkadaşlar çitler koyalım.
Ben çok sinirlendim ya.
Şöyle arkadaşlar koyalım.
Daha salatayı
Burası böyle bir ev olacak arkadaşlar. Böyle.
Bizim ciğer da bitti.
Böyle olacak arkadaşlar.
Makarna da var bende.
Bunu kapıyı açtığımızda arkadaşlar burada bizi crafting table, fırın, maden eritme ocağı, bu, e, bundan
Birinin çayını, birinin çayını annesi. Annesi.
Abisini çekmiş.
Benim bunlar benim.
Dedesi oğluma gene ilaç yapayım da.
Bu bir de arkadaşlar sandık.
Gene de içsin.
Arkadaşlar yatağı şu, şu yana koyacağız. Fırınları buraya koyabiliriz arkadaşlar.
Allah ilacını var.
Hı?
Gelelim.
Yanına şöyle
İlacını
Tamam.
şunu, sonra arkadaşlar şuralara ön
Tamam.
Şeyden yap.
üstüne şey koyacağız.
Yediği yerim var.
Zeytinyağlı var. Zeytinyağlı var onun.
Ee, sonra arkadaşlar öyle bir tane büyük olmasa da şöyle şey yapabiliriz arkadaşlar.
Keçi zeytinyağı. Zeytinyağı. Gene de yapıldı, ben de çalışırım.
Şöyle arkadaşlar. Çok abartı olmasın. Arkaya bir bakalım. Hmm. Durun arkadaşlar, nasıl kapatacağımızı buldum. Şunlarla kapatacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kapattık mı belli bile olmuyor. Biz arkadaşlar bunun tavanını yerine böyle koyacağız. Sonra şuraya bir tane e, masayı böyle koyacağız.
Ne bana?
Sonra tavana şöyle saklama kabları koyacağız.
Parçala. Parçala. Parçala.
Sonra şuraya bir tane normal kırmızı masamızı koyacağız. Ay, şeyimizi koyacağız arkadaşlar. Ve evimiz bu kadar. Çok tatlı oldu. Görüşmek üzere.